Sevgili yay burçları, sevgili oğlak burçları, şimdi çekeceğim bu videoda sizlerin sekiz Şubat haftası kahve falınızda neler var onları belirtmek istiyorum hayırlısıyla. Kahveyi pir, kalbime gir, kalbimdekini bil diyorum sizin adınıza. Yay burçlarıyla başlamak istiyorum. Bakalım Mevlam neyler neylerse güzel eyler sevgili dostum, sevgili yay burcu. Bir telefon bekliyorsun, telefon haberin. Bak bak bak, şuna bakar mısın? Kalbin derinden e, sevinecek, derinden sevineceğin bir olay. Öfkelendiğin, kızdığın, küstüğün bir kişi seni telefonla arayacak. Belki uzun süredir konuşmuyorsun. Şurada bakar mısın? Karanlığın içerisinde bir okyanus, okyanusun içinde bir ada. Sanki kendini çok yalnız hissettiğin, sanki kendini çok çaresiz hissettiğin bir dönemde alacağın haberle beraber göklere sıçrayacaksın sevgili dostum. Bazı yay burçlarına aniden gelen evlilik teklifi, bazı yay burçlarına gelen e, uzun süredir evlat beklentisi içinde olan sevgili yay burcu bir evlat özlemi çeke, çekerken hamile kaldığını ve çok e, mutlu olduğunu görmekteyim. Hayırlısı olsun bakalım. Ve gelen telefonlar çok sevinçli sevgili dostlarım. Bir armut görüyorum. Armut daima e, hani çok şekerli bir gıda olduğu için şeker gibi haberler, şeker gibi günler seni bekliyor. E, merdivenle yukarı doğru tırmanıyorsun sevgili dostum. Böyle bulutların üzerinden bir sanki bir merdiven e, sarkıtılmış ve tırmanıyorsun. Hedeflerine, amaçlarına, parasal yönden ilerlemene, sınıf atlamana veya gerçekten sınıf atlamana derken hani ego anlamında demiyorum. Sanki bulunduğun ortamdan daha güzel yerlere gitme gibi olayları gerçekleştirmek için bir merdivenle tırmandığını, başarıların seni beklediğini söyleyebilirim. Hasan, Hüseyin ya da Ahsen, Hale, işte e, Hale adı olabilir. E, H harfiyle başlayan Hüsniye, Hüsne, bu isimlerden birisine sevinç geliyor ya da bu isimlerden birisinden sevinç alacağını görüyorum. Haydi hayırlısı bakalım. Ee, bir de böyle sevgili dostum baş ağrısı, migren gibi rahatsızlık çekiyorsun yay burcu. Onlardan kurtulduğunu görmekteyim. Ee, bazı yay burçlarına ev alma durumları söz konusu olabilir. Aniden gelen şansla beraber ev alma ya da bir bankacılıkla ilgili sorunlarınızı çözmeniz söz konusu. Van Van yazıyor. V harfi, A harfi resmen Van yazıyor. Van'a gidebilirsin. Van'da oturuyorsan sevinçli haberlerin var. Van'da oturan sevgili dostum her kimsen ya da Van'a gidiyorsan melekler seni elleriyle koyacaklar. Bir şeylere çok sevineceksin. Şanslı bir olaya tanık olacaksın. Ben bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda bir takım kişiler senin ayağına çelme takmaya çalışacaklar. Seni engellemeye çalışacaklar. Sana belki büyü maji yaptırdılar ama onlardan kurtuluşun çok yakın. Hiç kafanı yorma. Elif, Emre, işte Elfida gibi isimde birilerine şans, bereket geliyor. Bu isimlerden birisinden yardım, destek gördüğünü söyleyebilirim. Emine ismi yine çok şanslı. Bu hafta boyunca bunlara bereket, iyilik yağacak. Kuyruklu yıldız, dört tane peş peşe bir yıldız, kuyruklu yıldız kümesi oluşturmuş. Bir bahtınızın açılması, yolunuzun açılması, karanlıktan aydınlığa çıkmanız çok yakın. Karın bölgesinde, mide bölgesinde rahatsızlık çeken yay burçları, aman dikkat diyorum. Vegan beslenme, sebzeyle beslenme olayına ağırlık verin. Bu size iyi gelecek. Dalgalanıyor bir moraliniz, bir inişli bir çıkışlı sevgili yay burcu. Moralinizin de tek düzeye geçmesi için iki kişi konuşma yaptığınızı, bu konuşmalardan ferahlıkla çıktığınızı söyleyebilirim. Hayırlısı olsun bakalım. Bir kadın koltuğun üzerinde uzanmış bir, bir kitap okuyor. Bir kitap okudum, hayatım değişti diyebilirsin. Bir kitap okuyarak başka bir şehre gidebilirsin. İran'dan gelecek haber. İ harfi var. İ harfi çok belirgin. İran, İngiltere, İrlanda, İzlanda, her neyse yurt dışından İ harfi olan bir yurt dışı ülkesinden birileri gelecek ya da bir yakınınız varsa onun haberi gelecek ya da sen gitmek için karar alacaksın. Bunun da sonu çok iyi olacak sevgili dostum. Bir şeylere adım attığını, adım attığın bir işte başarılı olduğunu görmekteyim. Hayırlısı olsun bakalım. Adım attığın pek çok işte başarılı olacaksın. Bir karga görüyorum, ala karga böyle, beyazlı siyahlı ala karga. Bazen dost bazen düşman olan birisi, senin evine girip çıkan birisi. Buna laf verme, buna dedikodu ya sebep olacak sırlarını verme, alıp başkalarına taşıyor. Bunda da haberin olsun sevgili dostum. Ama zeki biri, sana dost gözüken biri ama gerçekte düşman biri, gerçekte seni üzecek birisi. Ona da dikkat et sevgili dostum, sevgili Yay burcu. Şimdi yay burçları telefon, bir yerde telefon görüşmesi daha var ama bu biraz tartışmalı bir telefon görüşmeleri olabilir sevgili dostum. Ee, Birisi ile el sıkışıyorsun, bir iş anlaşması, bir akti yerine getiriyorsun. Erkek bu. Yani senin eşin de olabilir, baban da olabilir. Bir iş anlaşması ya da birisiyle bir ticari girişim yapıyorsunuz. Ticari girişimleriniz başarılı. Birisi solucan gibi, sanki daha önce gözünde büyüttüğün birilerinin solucan gibi olduğunu, gözünden düştüğünü ve gerçekten bu insanların artık senden gitmesi e, gerektiğini düşünüyorsun. E, gitmesi gerekiyor. Gitsin de gel, gitsin de. Bence bu solucan hiç iyi bir solucan değil. Yani sana küçük küçük böyle kafanda soru işaretleri yapıyor, dedikodularıyla peş peşe hiç bitmeyen istekleriyle seni taciz etmiş gözüküyor. Üşengeçlik yapma, evinde oturma, dışarı çık, bir işleri başarman gerekiyor. Bu aralar biraz hani geride durmuşsun, bir şeylere başlayıp başlamama konusunda tereddütün var sevgili Yay burcu, başla. Korkma, devamı gelecek hayırlısıyla. Ee, birilerinden üstün duruma girdiğini, bir ipin üzerinde böyle adeta e, cambazlık yaptığını görüyorum. Çünkü etrafında bir tarafında dedikoducu, bir tarafında kıskanç insanlar. Sen de bir ipin üstündesin, yüksekçe bir yerdesin, yalnızsın, tek başınasın. Hayatta cambazlık yapmasan kurtulamayacaksın bu kötü niyetli insanlardan. Bu ara kaderinde, bu ara e, senin e, kader planında ne yapalım, cambazlık etmek düşmüş. Bunları da yaparsın. E, sevgili Yay burcu gerek Başak gerekse e, Boğa burçlarıyla bir dostluk kurduğunu, onlardan yardım gördüğünü söyleyebilirim. Belki de partnerin bu burçlardandır. E, sıkıntıyı aşacağınızı görüyorum. Mısır hiyeroglifleri gibi, onların Mısır yazıları gibi bir takım olaylar var. Sanki doğudan birileri ya da işte Mısır gibi yerlerden, Arap ülkelerinden birileriyle bir görüşmen olacak ya da oralara gidebilirsin sevgili dostum. Ee, Kün feyekun diyebilirim. Ol de ve olsun. Bir şeylerin olması gerekiyor. Sık sık kün feyekun oku. Sık sık Yasin suresini oku. Bir şeyler olacak, bir mucizeler olacak. Evlilik olmaz dediğin anda, birliktelik olmaz dediğin anda olacağını görüyorum. Zaten Yay burcu dua, ne zaman dua etseniz dualarınız anında kabul olur sevgili Yay burcu. Bunu söyleyebilirim. Yay burcunun en ufacık bir duası bile hemen kabul olur. Çünkü felsefi değerler, dualar Yay burcuyla ilintilidir. Çabucak dualarının duyulduğuna tanık olacaksınız. Burada bir papatya görüyorum sevgili dostum. Mayıs ayında sevinçlerin var. Bir gaz lambası karanlıktan aydınlığa çıkışın işareti.
Bir zil görüyorum, birisinin elinde zil çalıyor sanki. Bir şeylere haberdar ediyor. Birilerini toplantıya çağırıyorsun, birilerini ses veriyorsun. Konuşalım, gel görüşelim, işleri çözeriz, durumu hallederiz diyorsun. Hayırlısıyla halledeceksin. Birisi yakut bir yüzük hediye alıyor sanki. Çünkü yüzün yanında A var, Y var. Yakut olduğunu düşünüyorum harflerden dolayı. Bir yakut yüzük hediye alabilirsin ya da aniden bir tek taş hediyesi alabilirsin. Evlenme teklifi alabilirsin sevgili Yay burcu. Bu da burada da çıktı. Onu söylemeliyim. Böyle salkım saçak gözüktün. Yüreğin rahatlayacak, ferahlayacak. Aynı zamanda nazar enerjisinden kurtulduğunu, feraha çıktığını görmekteyim. Gelelim sevgili Oğlak burçlarına. Ay burcu Oğlak, yükselen burcu Oğlak olan sevgili dostlarım. Bakalım sizleri neler bekliyor sekiz Şubat haftası. Sevgili Oğlak burçları. Şimdi şurada üç gün, üç hafta, üç ay içerisinde alacağınız iki haberle beraber sevinçlere boğulacaksınız. Sıkışmış bir enerji var. Bir yorgunluk, bir sıkışıklık olabilir sevgili Oğlak Burcu. Tavus kuşu görüyorum. Aşkta işte başarılarınız olacağını söyleyebilirim. Ee, sevgili dostlarım, Arjantin'deki böyle e, elini açmış İsa heykeli görüyorum. Hani bir Arjantin'de var ya en yüksek tepede bir şifa bulacağını, sağlığına kavuşacağını, e, hastalıktan ve psikolojik rahatsızlıktan kurtulacağını söyleyebilirim sevgili Oğlak Burcu. Hayırlısı olsun bakalım. Bir teklif alıyorsun, teklifle beraber yola çıktığını görüyorum. Yol var, uzun bir yol. Hayırlısıyla bunu tasarlayacaksın. Uzakta bulunan birilerinden haber alabilirsin. Haberler çok iyi. İsminde İ harfi olan, A harfi olan, T harfi olan birileriyle bir işe girişeceksin, başarılı olacaksın. Bunlar var. Bir ışık doğmuş, karanlıktan aydınlığa çıkman çok yakın hayırlısıyla. Ee, ve geniş bir arazide e, gözüktün. Bolluk, bereket, iyilik içerisindesin sevgili dostum, sevgili e, Oğlak Burcu. Bunları söyleyebilirim. E, Bir ırmak akıyor, etrafındasın, oturmuşsun, dinleniyorsun sanki. Yaşam ırmağı seni destekliyor. Hayatını berraklaştıracaksın, hayatını güzelleştireceksin. Güzellik, iyilik ve her türlü konfora sahip olacağını, bunları bir çırpıda halledeceğini söyleyebilirim. Yakın tarihte iki haberle beraber sevinçlerin var demiştim. Sevinçler, mutluluklar ve huzur seninle olacak. Kocaman bir at görüyorum. Muradının olması çok yakın, atın üzerindesin. İki tane önemli işi hallediyorsun. Ee, Uzaktan alacağın iki haberle sevindiğini, yirmi üç Şubat gibi bir şeylere canının sıkılacağını, bu sorunu çözmek için uğraşacağını görüyorum sevgili dostum. Bir ev alma durumu olabilir sevgili Oğlak burçlarına ev almanız olabilir. Evin içerisindeki huzursuzlukların gittiğini ve huzur, mutluluk ve barışın senden yana olduğunu söyleyebilirim. Güvercin çıkmış, hayırlı haberler çok yakın. Bulutların üzerinden bir el uzanmış, bir şey, bir teklif alıyorsun. O teklif sana çok iyi geliyor sevgili dostum. Şurada bir e, saçları dökülmüş bir erkek elli beş altmış yaşlarında bir şeye çok öfkelenmiş gözüküyor ama haksız yere öfkeleniyor. Sen bu kişiyle konuşuyorsun ve haksızlığını yüzüne söylüyorsun sevgili dostum. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. E, arı görüyorum, bir arı kovanı, bal ve bir sürekli gelir getiren bir işten iyi kazançlar elde edeceğin kesin sevgili dostum. Bir bütünün parçalarını birleştireceksin. Uzakta kalmış birileri, bir şeyler birleşiyor. Terazi burcundan birisiyle dostun, arkadaşlığın veya aşk ilişkin gündeme gelebilir. Bir şeylerin bitişini, yeniden başlangıcını oluşturacaksın hayırlısı ile. Daha önce yarım bıraktığın bir aşk, yarım bıraktığın bir kişi aniden alo diyebilir. Sevineceğin ve mutlu olacağın bir evreye girmişsin. Hareket ediyorsun. İkizler burçlarıyla ve Başak burçlarıyla bir konuda işbirliği içindesin. Bu da seni sevindirecek sevgili oğlaklar. Sağlık problemlerinizi çözeceğinizi, çözüm bulacağınızı söylemiştim. Bir de Emre gibi, Emrah gibi birisi, Emine gibi birisi size bir haber gönderecek. E, sevineceksin sevgili dostum. İri yarı bir erkek, karşısında oldukça sıska bir bayan duruyor. E, beraberlikleri var fakat ailesi mi istemiyor? Uzakta duran bir erkek mi bu kadının, e, bu genç kızın aklını çelecek? Bu genç kızın uzaklaşıp gittiğini, e, başkasına doğru, ailesine ya da başka bir erkeğe doğru gittiğini görüyorum. Daha önce yaşanmış bu ayrılık tekrar e, bir araya gelmek isteyeceksiniz ama olmuyor, olmayacak da. Sizin başka birisiyle beraber olacağınızı, bir anahtarla bir kapıyı açtığınızı görüyorum. Sanki yani eski bir aşkınız geri dönse de bu iş tatlıya bağlanmayacak. Tekrar ayrılık devam edecek, barışma yok. Yıldızınız aniden parlayacak, mesleki anlamda yükseleceğinizi söyleyebilirim. Ee, ve Stabil e, durumdasınız. Yani işleri yolunda koyduktan sonra her şey böyle biraz tek düze gidecek ama bunlar tabii bazı işlerin pekişmesi için gerekli durumlar. Daha sonra da gayet iyi şeyler olacak. Bir genç kızın boynunda kolyeler görüyorum. Kolye hediyesi alabilirsiniz ya da e, aşkın e, hani mutluluğunu tadabilirsiniz. Kolye o anlamada gelir sevgili dostlarım. Ee, bel bölgesine dikkat edin. Rahatsızlıklar, bel bölgesindeki rahatsızlıklar olabilir. Ya da bir şeylerin e, aslını aslarını bilmeden hemen girişmeyin. E, bir iftiralara, bir yalanlara çabucak kanmayın sevgili dostlarım. Şurada e, birisi diğerini omuzuna almış gözüküyor. Başka birilerinin yüklerini çekmeyin sevgili Oğlak Burcu. Başka birilerinin yüklerini çekerseniz kendi işinizi yapamaz hale geleceksiniz. Ya da başka birilerinin dertlerini dinlemeyin, dramlarını üzerinize almayın. Bu sizi üzecek ve işinize mani olacak. Bunlar da mümkün sevgili dostlarım. Bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda bazı Oğlak burçlarına sevgili dostlarım bir şey hediye alıyorlar. Bir kutu, bir kutu açıyorlar. Sanki kutunun içinde sürprizler var. Hediye almanız ya da yaşamın size bir hediye sunması söz konusu. Ee, bozuk giden bazı işlerinizin yoluna gireceği, bazı borçlarınızın ödeneceği, parasızlık sıkıntılarının sona ereceği, ateş çemberinden kurtulacağınızı görüyorum sevgili Oğlak burçları. Bakalım tabağınızda neler var. Bir şeyler akışa geçmiş, durağan olan bir şeylerden kurtuluyorsunuz hayırlısıyla. Bir çan görüyorum. Çan negatif enerjilerin yok edilmesi, büyü, maji, nazar gibi enerjilerin gitmesi anlamına gelir. Çan, hani e, gerek Budizm'de gerek Hristiyanlıkta çalış, çalındığında kötü enerjinin gittiği yerine perileri çağırmak anlamına gelir. Çan çaldığınız anda periler gelir ve gerçekten destek verirler, onu söyleyebilirim. Bazılarınızın çakralarda tıkanma sonucunda böyle bir hastalık belirmiş olabilir. Bir yaş pasta görüyorum sevgili dostlarım. Birinin doğum gününe gideceksiniz ve doğum gününde belki doğum günü kutlaması var. Yakınınızın, evladınızın, her kimse bir doğum günü kutlaması size çok iyi gelecek sevgili Oğlak burçları.
Aziz dostlarım, bu videomda sevgili Yay ve Oğlak burçlarını yorumlamaya çalıştım. Hepinizi çok seviyorum. Eğer bana e, kahve falı bakımı, su falı bakımı, astroloji danışmanlığı, yıldızname bakımı konusunda e, danışmanlık isterseniz numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdır. Ve YouTube'dan AstroCanan Canoğlu, Instagram'dan AstroCanan. Hepinizi çok seviyorum. Allah gönlünüze göre versin. Hoşça kalın, dostça kalın.